Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da bir sürü hediye aldım. Onları sizlerle birlikte hem evime yerleştireceğiz hem de açıp ne, ne almışım onlara bakacağız arkadaşlar. Ne aldım gerçekten ben de unuttum. Çünkü daha dün almıştım. Fakat dün dün videoları dün bir video çekemedim. Yani dün e, Roblox'tan çekmiştim diye hatırlıyorum. İkide bir de tabletim düşüyor arkadaşlar. Böyle düşme olayları olabilir. Bu yüzden şimdiden çok özür diliyorum. Arkadaşlar bu arada yeni karakterlerim nasıl? Tabii ki de yeni bir karakter şeyi gelmiş. Onu da alacağım. Bir de yeni bir ev aldım şöyle. Gerçi görmüşsünüzdür. <laughs> Öbür videolarımda. Abi kardeş videolarında görmüşsünüzdür. İsimlerini hemen söyleyeyim. Lisa, Mia, Alex. Arkadaşlar üç Üçlü bir aile. Tabii ki de daha bir bebiş var arkadaşlar. Onu alıp geliyorum. Unutmuşum ben ya. Hmm. Arkadaşlar bu arada tam tersi aslında. Tam tersi olacaktı. Yanlış yapmışım. Yani şu aslında erkek olacaktı. Ay. Arkadaşlar şu kız aslında erkek olacaktı. İsmi de Leon olacak. Leon olacaktı. Ve benim bebeğim kız olacaktı. Arkadaşlar o yüzden hemen bebeğimi alıp karakterimi de düzeltip geliyorum. Takipte kalın. Ay arkadaşlar sonunda eve girebildim ya. Yaklaşık neredeyse yarım saattir bir şey arıyorum ya. Çıldırdım. Arkadaşlar yani. Nasıl bu arada saçım? Şu an yükleniyor arasından da bir çıkamadım. Sinir oldum ya. Karakterlerim yok. <laughs> Arkadaşlar bu arada düşme oluyor, oluyor diye maalesef beni şöyle görmeyeceksin. Yani yatık koydum tabletimi burada. Bir daha koyayım. Yok yok. İyi. Arkadaşlar bu arada birkaç bir şey ekledim. Şunu aldım. Bu ne be? Bunlar hangi ara açıldı? Uuu, uuu, ouch. Arkadaşlar bunlar hangi ara açıldı? Benim niye haberim yok? Bu ne ya? Şimdi bu ne ya? Arkadaşlar her şey ne aldığım ortaya çıktı yani. Bakın ne aldığımı görün ya. Ne olacak sanki. Ama şunlar ne aldığım gözükmüyor o yüzden. İlk de o. <laughs> Arkadaşlar şöyle bebeğimiz, bir de erkek çocuğumuz. Şöyle bunlar dursunlar. <laughs> Bebeğimin üstüne oturdu.
Tutuş. Ay arkadaşlar kendim... Neyse ben bir banyoya gireyim. Hadi her şeyi sana bırakayım. <laughs> Kaçalım arkadaşlar. Biz her şeyi Alex Bey yerleştirsin. Evet, her şeyi sana kaldı. <laughs> Şimdi şundan başla bakayım yerleştirmeye. Şimdi ilk önce şunları bir tane şöyle koyalım. Evet. Burada da böyle bir şey var. <laughs> Şimdi hepsini üst üste koyacağım ve çok komik bir şey çıkacak ortaya. Bu, bu o çocuğumuzun, şu çocuğumuzun. Arkadaşlar bu arada içinden elbise çıkarsa <laughs> çok özür dilerim. Niye diye soracak olursanız. Yanlışlıkla yani şey kız yaptığım hesaba katamadım yani. Çok hesapsız yaptım çünkü. Ay çocuğumun, ay çocuğumun kili ortaya çıktı. Çocuğum şunu giy. Babası giydir çocuğuma. He? Şimdi oldu. Arkadaşlar on beş dakikamız kaldı. Hemen hızlı yerleştirmem lazım. Neyi nereye koyacağım? Elim ayağım do- birbirine dolaştı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ne oluyor? Elim ayağım birbirine dolaştı. Şunu. Ay! Arkadaşlar. Benim sakın elimi ayağımı birbirine dolaştırmayın ha arkadaşlar. Bakın sonra her şeyinizi yanlış falan olur yani. Sonra. <laughs> Arkadaşlar şu anda kendi ekrana hiç bakamıyorum çünkü on beş dakika kalmış yani. on beş dakika ne demek? Gerçi çok ya. Ya boş boş. Az şunları. Şapkaları üstte şöyle. Ee, şu davetiyeyi şuraya koyalım. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Arkadaşlar bu arada içinden onlar boş çıkıyor sanmayın. Ee, onlar şeyden oldu. Ne? Ne oluyor? Ha, telefon. Şuraya koyalım çanta. Kız çantasına alakaysa yani erkek çantası. Neyse koyalım yine de. Şöyle bilgisayar. Şu elbise anahtarlık. Elbise anahtarlık. Şöyle tuzluk, tuzluk. Tuzluğu şuraya koyalım. Oo, bu tablo bayağı bir büyük. O yüzden onu şuraya koyacağım. Onu bir yere asarız. Daha sonra. Şöyle orta sehpanın yanına mı koysam diyeceğim de orası da dolu. Şuraya koyalım. Hı. Şuradaki tulum. Şu. Şöyle. Şu da şöyle bir takım arkadaşlar. Şu an çok hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Ee, öbür şeyim sekiz dakikaydı. Bu kaç dakika olacak Allah bilir. Arkadaşlar ya şimdiden altı dakika olmuş çünkü.
Ay. Yani arkadaşlar şimdi altı dakika olmuş. Bu sefer kim bilir kaç dakika olacak, saat olacak. Ay burada şey var. Kakao. Kakao var. Kakao. Kakao. Suluk. <laughs> Kakao suluk. Kakaolu suluk. Aa, çok mantıklı bence. Kedi. Şöyle. Ay. Şunları hemen hızlıca yerleştiriyorum. Çok hızlı olmam lazım arkadaşlar. Çok zor bu arada. Şey için arkadaşlar şunları bir masaya koyalım. Ay çantalar bir türlü bitmiyor. Işıklar da aynı şekil. Şunu şuraya koyalım. Ay arkadaşlar ezan okunuyor. Aziz Allah dedim bari. Ezan okunduğu için Aziz Allah dedi. Evet boş. <laughs> Ay onu kardeşine içirecektin. Ay kardeşinin keli ortaya çıktı çocuğum. Çocuğum. Ay çocuk. Çocuk bu sefer. Ee, ne oldu be? Bu ne biçim şey? <laughs> O. Allah'ım. Ay arkadaşlar o ne biçim sesti? <laughs> Aa çocukların oyuncağını nereye koyacağım ben? Onlara yer düşünmedim daha. Ben ne biçim bir tane şey Allah'ım ya. Ebeveynim. Neyse onları da balkona koyayım bari, ne yapayım. Şöyle şunları da al. Koy şuraya. Sinirim bozuldu. Ay. Şuraya koy işte ya. Sonra düzenlerim arkadaşlar ben oraları, siz merak etmeyin. Bu da erkek şeyi. Normalde kız da ben bunu erkeğe yapacağım. Ne, ne alakaysa. Gerçekten ne alaka. Ay gözlerim böyle. Ay ben bir daha <laughs> gözlerimi böyle açmayacağım. <laughs> Arkadaşlar ben bir daha gözlerimi öyle açmayacağım. Benden, benden bir daha gözlerimi öyle açma şekli beklemeyin. <laughs> Tamam mı? Ha tamam. Okay yes. Okay stop. Okay stop. Oo, bu daha güzelmiş. Tamam. İkisini de koyalım ya, ne olacak sanki. Şu ay. Şu buz şey miydi neydi, onu şuraya koyacağım da mutfağa buzluğa atıyorum çünkü genelde. Arkadaşlar ya kasılıyor oyun bende nedense. Toca Life. Lütfen bunu düzelt ya. Ben dışında herkes de böyle. Gerçekten arkadaşlar bu arada benim şeyim var, kuzenim. Kuzenim de bile ben, benden daha güzel ya oyun.
Allah'ım yarısını almışım ya. Allah al. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bombastikler çıkıyor çünkü. Şöyle çocukların oyuncaklarını da şöyle balkona koyayım da. Bombastiktim kutulardan. Neyse bunu da bebeğe girdireceğim. Ay Hello Kitty oyuncağı. Ay bu çok şirin. Bunu kim aldı? Benim kuzenim de yardım etmişti bana. <laughs> Hay, acaba aa, bu oyuncak mı ne bu arkadaşlar, bunu bildiğiniz var mı ya? İsmini de unuttum. <gasps> Oo, altın çanta. Altın çantayı tabii ki de oraya koyacağım. Oo köpeğe bak. Oo oyuncaklar da yakıyor. Ay, ay yere koyacağım bunu. Ay arkadaşlar. Ev ev değil şey. Hay, e, hayvan aldıkları yer var ya orası. Ha, ha hayvanat bahçesi. Geç oradan almıyoruz da. Neyse. İsmini unuttum arkadaşlar. Siz yorumlara yazın onun ismini. Öyle bir şeydi. İsmi de ben unuttum. Aa arkadaşlar Kuremi Maymun Ödül takımının şeylerini toplamışım resmen. Seni şuraya koyacağım. Şu en sevdiğim olduğu için. Şu köpekliği çok sevmiyorum. O yüzden sen şuraya geç. Hı. Sen şuraya. Sen bizim odaya geçme. Mutfakta kal. Sen aç kedisin. Oo, oo bu, bu iki kedi kavga eder çok iyi. <laughs> Arkadaşlar ben tam bir hmm, şeyim gerçi kavga eder. Aman boş ver. Fii! Evet. Şey. Lisacığım çıkabilirsin güzelim. Evet. Hemen Lisa'yı giydirelim. Şöyle. Ay burası niye açık ya? Hemen arkadaşlar Lisa giyin. Lisa çabucak giyin. Bak kapanış yapacağız burada. Çocuğunu da al eline bak. Şey içiremediler onun sütünü. <gasps> Çocuk ağlıyor. Arkadaşlar çocuğum ağlıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kuzum. Şimdi bunu çekeyim. Abi şunu içiremedi mi bebeğine? Büyüğüm benim. Evet arkadaşlar videomuzu kapatalım hemen. Evet. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.